Bugün Nevşehir'de 4 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Gülşehir ilçesi Yüksekli Köyü'nden İhsan Yücel vefat etmiştir. İhsan Yücel'in cenazesi 20 Ocak günü Cuma namazını mütakiben Yüksekli Köyü'nde defnedilecektir. Acıgöl ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nden Kemaloğlu Yılmaz Altıntaş vefat etmiştir. Yılmaz Altıntaş'ın cenazesi yarın Cuma namazı sonrası Acıgöl Çarşı Camii'nden kaldırılacaktır. Ürgüp ilçesi Evka Mahallesi halkından Hüseyin kızı Habibe Uyar 72 yaşında hayatını kaybetti. Habibe Uyar'ın cenazesi bugün öğlen namazına mütakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir Bahçeli Evler Mahallesi'nden Savaş Seçen geçirdiği rahatsızlıktan dolayı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Savaş Seçen'in cenazesi Ali Bey Camii'nde kılınan öğle namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.